Beykoz doğumluyum. Beykoz'lu olmaktan da büyük bir onur duyuyorum. Beykoz'lu olmanın bana özel bir değer kattığını düşünüyorum. Bu duygusal bir ifade değil. Yaşamım boyunca Beykoz'un dışında iş yapmadım ve faaliyet göstermedim. Bütün çalışmalarımı Beykoz'da yaptım. Hem sanatsal çalışmalar, hem yazarlık çalışmaları, hem de kurmuş olduğum şirketleri Beykoz merkezli kurdum. Beykoz dışına çıkmak belki ticari anlamda bir kar sağlayacaktı. Ancak Beykoz öyledir ki şayet o duyguyu, Beykoz'da olma duygusunu bir kez yaşamışsanız dışına çıkmak istemezsiniz. Beykoz sizi adeta mıknatıs gibi çeker. Çünkü Beykoz İstanbul'un diğer ilçelerinden çok farklı bir noktada. Beykoz Anadolu'nun da kültürünü barındırıyor içinde. Beykoz hem metropol olan koca bir şehrin göbeğinde mühim bir ilçe, hem de Anadolu'nun o muhteşem zerafetini ve nezaketini yansıtan muhteşem bir mozaiğe sahip. Beykoz bu anlamda Türkiye'nin genelini düşündüğümüzde de evet, ülkemizin en zenginine de aynı ilçede ulaşabilirsiniz. Ülkemizin en kültürlüsüne de aynı ilçede ulaşabilirsiniz. Ülkemizin en kıymetli sanatçısına da aynı ilçede ulaşabilirsiniz. Yine ülkemizin değerli siyasetçilerine de aynı ilçede ulaşabilirsiniz. Beykoz sadece doğasıyla değil, insan mozaiğiyle de, insan birikimiyle de çok kıymetli bir ilçe. Önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki on yılda da Beykoz'un değerine bu anlamda daha fazla değer katacağını düşünüyorum.
Beykoz'da doğduğum yıllarda benim çocukluğumun oyuncağı çamurdu. Beykoz'da asfaltı kim göre? Biz çocukken hani Anadolu'da hala giyilen o kara lastikler vardır. Kara lastiklerden çizmeler vardı. Onları giyerdik. Sokağımızda, bahçemizde çamurlarla evler inşa ederdik. Hülasa aradan zaman geçti ve Beykoz bugünkü haline geldi. E tabii Beykoz'u Beykoz yapan Beykoz'da yaşamış olan emekçilerdir. Beykoz'da malumunuzdur, kurulmuş olan fabrikalar Beykoz'a dışarıdan bir göç almasını sağladı Beykoz'un. Haliyle bu insanlara oturmaları için, yaşamaları için bir evde gösterilmeyince insanlar fabrikalarına, çalışmış oldukları fabrikalarına en yakın yerlerde ev kurmaya çalıştılar. Hatırlarım çocukluğumdan, babam bir kolunun altına iki ekmek, bir kolunun altına iki tuğla alır gelirdi. Öyle öyle yapıldı buradaki evler. Evet, imar yoktu. Evet, bir düzen yoktu. Evet, bir altyapı yoktu. Ama bu insanların da yaşamak için bir eve, bir barınağa ihtiyaçları vardı. E, barınma hakkı takdir edersiniz ki en kutsal haklardan bir tanesi. Babam kendi elleriyle yaptı bu evi. İçinde bulunduğumuz bu evi babam kendi elleriyle yaptı. Ben hala burada yaşıyor olmaktan onur duyuyorum. Sanırım önümüzdeki dönemde burada yaşıyor olmayı devam ettiremeyeceğiz. Süreç değişecek, insanın ihtiyaçları değişiyor. E, Beykoz'da olmazsa olmaz bir imar beklentimiz var. Bu umarım gerçekleşecek. Ama gerçek o ki, evet, babam kendi elleriyle yaptı. Hatırlarsınız, bilirsiniz belki inşaatlarda çiviler kullanılır. Kalıp çakılır, tahtalara çakılır. Çiviler dediğiniz tek kullanımlıktır. Çakarsınız, işiniz bitince bir keser yardımıyla söker atarsınız. Fakat babam o çivileri söktükten sonra, işi bittikten sonra atamazdı. Niye? E dedim ya, iki tuğla iki tuğla yapıldı buradaki evler. Onları düzeltir ve yeniden kullanırdı. Ama düzeltmek için zamanı da yoktu. Bana verirdi o işi. Derdi ki ben işten gelene kadar bir teneke dolusu çivi, sen bunları düzelt. Ben, ben onları kimi zaman elime vura vura, tırnaklarım mosmor olur düşerdi. Çocuktum ama sorumluluğumun farkındaydım. Elime vura vura o çivileri düzeltirdim. Ben babamdan öğrendim. Yanlış olan insanları, yamulmuş olan insanları atmamayı, onların kafalarına vura vura adam etmeyi babamdan öğrendim.
Ben eski Beykoz'la şimdiki arasında bir fark olduğunu düşünmüyorum. Bu insanın bakış açısıyla ilgili. Siz olaylara hangi bakış açısıyla yaklaşırsanız olayları da öyle değerlendirirsiniz. Eski Beykoz nasıl güzelse benim dünyamda yeni Beykoz da öyle güzel. Çünkü ben insanlara da güzel bakıyorum, Beykoz'un kendisine de güzel bakıyorum. Burada en önemli temel unsur şu. Kişi, kişi için belirleyici faktör bakış açısıdır. Bugün komşuluk ilişkilerimizi sürdürebildiğimiz kadar sürdürmeye gayret ediyoruz. Bugün sokağa çıksak, kapımızın hemen dışına çıksak, bir komşumuzun evine gitsek, bir ihtiyacımızı istesek hemen yerine getirilir. Ben bugün bana yardım edin ey komşular, ihtiyacım var diye seslensem hepsi gelirler. Ve tıpkı kırk sene öncesinde, otuz sene öncesinde olduğu gibi el birliğiyle destek olurlar. Biz bunu unuttuk. Biz insanlara güvenmeyi unuttuk. Asıl temel unsur güven. Güven ne demektir? Güven bir birini ya da bir kurumu öngörebilmektir. Biz öngörümüzü kaybettik. Evet, insan bir diğerini tam anlamıyla öngöremez, buna katılıyorum. Yüzde yüz öngörülebilecek tek varlık Rabbimiz Allah'tır. Ancak insanlar da birbirlerini öngörmeye gayret etmelidirler. Ben etrafımda olan Beykoz'da yaşayan hiç kimsenin kötülüğünü istemiyorum. Beykoz'un insanının şaha kalkması demek benim şahlanmam demek. Ben muradıma ermiş olurum. Beykoz kalkınırsa, Beykoz'un insanı kalkınırsa ben kalkınmış olurum. Bundan onur duyarım. Bu benim yakamda taşıdığım müthiş bir bröve olur. Bir onur madalyası olur. Tüm çocuklar gibi bizim de okul hayatımız başladı. Yine okul hayatını ilköğretim, ortaöğretim ve liseyi Beykoz'da tamamladım. Özellikle çocukluk yıllarından ziyade çocukluk yılları benim için e, romantik hatıralarla dolu. Fakat lise yıllarına dönüp baktığımızda karşımıza bir facia çıkıyor. Lise yılları özellikle yirmi sekiz Şubat sürecine tanık olduğum yıllardı. Doğruyu söylemek gerekirse o yıllarda bugün artık huzura kavuştuğumuz bir mesele olan insanların inançları yüzünden yargılanmasına meydan okumak için, insanların dini inançlarını her türlü zeminde özgürce yaşayabilmelerini savunmak için düzenlenen eylemlere katılırdık arkadaşlarımızla.
Genelde Beyazıt'ta olurdu bu eylemler. Katılırdık, dayak yer geri gelirdik. Sonra yirmi sekiz Şubat süreci başladı. E tabi yirmi sekiz Şubat sürecinde de takdir edersiniz ki olumsuz hem ülkemizin siyaseti açısından hem insanımızın huzuru açısından olumsuz yıllardı. Bunlara bizzat tanık olduk. Bunlar hatıra defterimde bir daha asla yaşanmayacak, yaşanmasının da muhtemel olduğuna ihtimal vermediğim yıllar olarak ülkemizin hatıra defterinde kaldı. Beykoz bu anlamda elbette yirmi sekiz Şubat sürecine de tanıklık etti. Ama Beykoz en önemlisi on beş Temmuz'a tanıklık etti. on beş Temmuz süreci acı bir süreçti. O haberi aldığımda ben yine Beykoz'daydım. O dönemde bir şirketimiz vardı. Şirketimizin binasındaydım. O haberi alır almaz hemen kendimi yola attım. Dedim ki kaymakamlığa gideyim, bilgi alayım. Çünkü internet kirli bilgiyle dolu. Ulaşamadım. Sonra emniyete gittim. Emniyet yeterli bilgiyi veremedi. Sonra İktidar Partisi'nin ilçe merkezine gittim. Orada da yeterli bilgiye ulaşamadım. Ancak haber beklendiği konusunda, benim de beklemem konusunda e, tavsiyede bulundular. O süreçte gayri ihtiyari yollardayız. Araçla gidip geliyorum sağa sola. Bir koşturmaca halindeyiz yani. Ne oluyor? Çünkü evet ben altmışlı yıllarda yaşanan ya da seksenli yıllarda yaşanan darbelere bizzat tanıklık etmedim. Ancak yakın tarihimizi ve darbelerin bir topluma verebileceği faciayı bildiğim için bu anlamda tarih bilgime de güvenerek kendimi yollara attım. Hayır dedim. Hayır. Ve kendimi bir an köprüde bulduğumu hatırlıyorum. Şimdi tebessümle yad ettiğim bir durum bu. Ancak o gün orada ülkenin farklı siyasi görüşlerine sahip olan insanları ülkenin bekasını korumak adına ortak bir mücadelede görünce dedim ki bu millet yıkılmaz. Bu millete de kolay kolay zulmedilmez. Özellikle Kur'an'ın bir ayetinden esinlenerek ortaya koyduğum ve adına destur kanunu dediğim çalışmayla insanımıza zihinlerini doğru kullanmayı öğretmemiz gerekiyor. Bu toplum, özellikle Beykoz insanı, Ülkemizin çeşitli illerinden gelmiş olmasına rağmen Beykoz'da doğulu bir yurttaşımız da vardır. Beykoz'da Karadenizli yurttaşımız da vardır. Beykoz'da Egeli de vardır. Beykoz'da Akdenizli de vardır. İç Anadolu da vardır. Vardır. Bu kadar farklı illerden Beykoz'da bir mozaik oluşturmuş ve örneğin on beş Temmuz gibi bir süreçte böylesine dik durmuş bir milleti, bir ilçenin bireylerini bu anlamda özellikle zihin gücünün farkına varmalarını sağlarsak, zihinlerinin çalışma prensiplerini onu anlatma, onlara anlatmayı başarırsak, elde edeceğimiz başarı hem bireysel anlamda hem toplumsal anlamda çok daha kalıcı ve çok daha etkili olacaktır. Eşimle Beykoz'da tanıştık. İki evladım var. Üçüncü evladımız da inşallah yakın zamanda dünyaya teşrif edecekler. Başından beri söylüyoruz ya, Beykoz benim sevdamdır diye bir slogan efendim yazsak hiç de böyle e, abartılı olmaz. Hatta gençlik yıllarımızda Beykoz'la ilgili bir şarkı yapmıştık. Amatör bir şarkı. Beykoz'da aşklar başkadır. Beykoz'da dostluk başkadır. Gözlerini kapat Beykoz'da, çünkü yollar hep aşkadır. Benim gençlere hiçbir tavsiyem yok. Onlar doğru yoldalar. Doğru bildiklerini yapmaya devam etsinler. Sadece kendilerine saygısızlık yapmasınlar. Benim tek tavsiyem bu. Çünkü insan yaşam içerisinde onlarca hata yapabilir. Biz yaptık. Girişimci olarak adlandırıyorum ben kendimi. Hayatımın her döneminde girişimci olarak faaliyet gösterdim. Ben yaptım. Ama kendime saygısızlık hiç etmedim. Ve kimsenin de bana saygısızca davranmasına müsaade etmedim. Bu anlamda ne yaparlarsa yapsınlar, saygısızlık yapmasınlar kendilerine ve kimselerin de kendilerine saygısızlık yapmalarına izin vermesinler.